Evet, konumuz eğik atış. Yerden yatayla alfa açısı yapacak şekilde ve sıfır hızla atılan cismin şu şekilde yapmış olduğu harekete biz eğik atış hareketi ismini ne yapıyoruz? Vermiş oluyoruz. Şuradan yerden belli bir açıyla şöyle ve sıfır hızla fırlatıyoruz. Yatayla belli bir açı yapıyor. Bu şekilde bir yörünge izliyor. Biz buna ne diyoruz? Eğik atış ismini ne yapıyoruz? Vermiş oluyoruz. Şimdi şurayı bir çizelim. Şu maksimum yüksekliğini çizdik. Şimdi bu şu V sıfırın düşey bileşeni burası, yatay bileşeni burası. Şimdi şu yatay bileşeni olmasaydı ben bunu aşağıdan yukarıya fırlatsaydım. Şu yüksekliğe çıkacaktı. Tekrar ne yapacaktı? Buraya düşecekti. Şimdi bu yatay hızın olması cismin buraya değil de buraya düşmesini sağlıyor. Başka hiçbir farklılık olayda olmuyor. Dolayısıyla aslında ben bu harekete aşağıdan yukarıya düşey atış gibi bakarım. Yatayla ilgili herhangi bir şey bana sorulursa yatay hızla ne yapmam gerekecek? Süreyi çarpmam gerekecek. Yatay atışta da bu aynıydı. Bizim şuradaki yatay hızımız, şuradaki yatay hızımız sabit kalıyor. O sabit kalan hızla süreyi çarptığımızda biz neyi bulmuş olacağız? Yatayla ilgili bizden bir takım bilgiler isteniyorsa onları bulmuş olacağız. Tekrar ediyorum şurayı, önemli. Buradan cismin sadece düşey hızı olsaydı, şu yatay hız olmasaydı bunu atacaktım. Bu yüksekliğe çıkıp buradan geri gelecekti. Yatay hızın olması cismin buraya değil de buraya düşmesini sağlıyor. Başka hiçbir farklılık yapmıyor. Bu açıdan bakıldığında ben eğik atışı aslında aşağıdan yukarıya düşey atış gibi bakabilirim. Birincisi bu. Şimdi biz bütün atış hareketleri aslında ne demiştik? Serbest düşme olacak demiştik. Şimdi ikinci bakış açısı da şu. Şimdi bu hareketin şu kısmına bakarsanız bakın şu kısım direkt neye benziyor bu kısım? Bildiğiniz yatay atışa benziyor. Yatay atış. Buraya kadar geldiyseniz, bu videoyu izliyorsanız daha önceki videoları izlemiş olmalısınız. Yani yatay atışı biliyor olmalısınız. Şimdi sen şurayı biliyorsan zaten bu buranın simetriği, buradaki olayların hepsini buraya ne yapabilirsin? Yansıtabilirsin. Biz yatay atışı anlatırken yatay atış için direkt ne demiştik aslında? Yatay atış direkt serbest düşmedir demiştik. Serbest düşmedir demiştik. Dolayısıyla eğik atış aslında ne olmuş olacak? Bizi eğik atışa biz serbest düşme gibi ne yapabileceğiz? Çok rahatlıkla bakabileceğiz. Şimdi sorular çözdükçe ne demek istediğim biraz daha iyi anlaşılacaktır. Şimdi yatayda aldığımız yol. Bizim şu yatay hızımız hareket süresince sabit kalacak. Dolayısıyla biz V sıfır x ile yani yatay hızla süreyi çarptığımızda menzili ne yapmış olacağız? Bulmuş olacağız. Burada yatay hızımız sabit kalıyor. Düşey hızımız ilk önce sıfırlanıyor. Daha sonra aynı hıza, ters yönde aynı hıza ne yapıyor? Erişmiş oluyor. Şimdi eğik olarak atılan cismin demiş havada kalma süresi kaç saniyedir? İlk önce şunu bileşenlerine ayırırsak. Burası otuz metre bölü saniye. Şu yatay kırk metre bölü saniye olacak.
Şimdi bana soruda uçma süresini, havada kalma süresini soruyor. Yatayla ilgili bir bilgi verseydi, buradan bir şeyler sorsaydı ben bunu ne yapacaktım? Kullanacaktım. Dolayısıyla bunu ne yapmıyorum? Kullanmıyorum. Şimdi ben olaya direkt aşağıdan yukarı düşey atış gibi bakıyorum. Şimdi aşağıdan yukarı cismi ben otuz metre bölü saniye hızla gönderirsem hız düşeyde her saniye kaç değişiyordu? on değişiyordu. O zaman bu üç saniye buraya çıkacak. üç saniyede aşağıya inecek. Dolayısıyla havada kalma süresi neye eşit olmuş olacak? altı saniyeye eşit olmuş olacak. Şekildeki gibi eğik olarak fırlatılmış x uzaklığını yani menzili bizden ne yapıyor? İstiyor. Şimdi bileşenlerini ayırırsak şurası kırk metre bölü saniye hız olarak, burası da otuz metre bölü saniye olacak. Şimdi bizden istenilen yatay uzaklık. Yatay uzaklık x, yatay hızla süreyi çarpıyoruz. Yatay hızla süreyi çarpacağım. Yatay hızı bize şurada var otuz. Şimdi ben süreyi bulacağım. Şimdi bunu aşağıdan yukarı düşey atışmış gibi bakıyorum. Şimdi aşağıdan yukarı kırk ile attığım için dört saniye yukarı çıkar, dört saniye aşağı iner. Dolayısıyla uçma süresi neye eşit olur? sekiz saniyeye eşit olur. Dolayısıyla x menzil iki yüz kırk metreye eşit olmuş olur. Evet, burada cismin hareket süresince en küçük hızı. Cismin hareket süresince en küçük hızı şu tepede olur. Şurada düşey hızım olmaz. Yatay hızım ne kadar olur? Böyle otuz metre bölü saniyeymiş. Şimdi bizim bu yatay hızımız değişmiyor. Dolayısıyla şurası da neye eşit olacaktır? otuz metre bölü saniye. Burası otuz ise şurası kırk metre bölü saniye. Dolayısıyla buradan bizim V sıfır hızımız otuzun karesi kırkın karesinin karekökü neye eşit olacaktır? elliye eşit olacaktır. Bizden ne istemiş? Uçma süresini istemiş. Şimdi bununla bir işimiz yok. Şu yataydaki otuzda bir işim yok. Aşağıdan yukarı kırkla bir cismi attıysam dört saniye yukarı çıkacak. Hız her saniye on değişeceği için düşeyde dört saniye aşağı inecek. O zaman cismin uçuş süresi sekiz saniye kadar olmuş olacaktır. Şimdi hava sürtünmesinin önemsenmediği ortamda şekildeki gibi bunları göndermiş. Demiş ki maksimum yüksekliğinin menzile oranı nedir? Şimdi burayı ne vermiş bize? V kök. Yani burayı soyutlamış. Biz bunu bizim kendimiz için birazcık ne yapalım? Somut hale getirelim. Mesela şu hıza biz V'ye on dersek, yani atış hızımız on kök iki olursa bunun düşey bileşeni kırk beş derece olduğu için burası on ve burası da ne olur? on metre bölü saniye olmuş olur. Şimdi ilk önce neyi bulalım biz? Menzili bulalım. Şu menzil x. Menzil x neydi? Yatay hızla neyi çarpacaktım? Süreyi çarpacaktım. Şimdi yatay hızım şurada on. Süreyi şuradan buluyorum. Şu ondan. Aşağıdan yukarı bir cismi onla gönderdim. bir saniye yukarı çıkacak. bir saniye aşağı inecek. Dolayısıyla bizim uçma süremiz iki saniye. Dolayısıyla bizim menzilimiz kaç metre olmuş oldu? yirmi metre olmuş oldu. Şimdi maksimum yüksekliği nereden bulalım? En kolayı şuradandır. Maksimum yüksekliğin en kolay bulunacağı yer şurası. Şuraya bakıyorsunuz.
Buradan ne yapıyorduk biz böyle yatay atış yapıyorduk. Kaçla? Şu yatay hızı sabit, şurası on metre bölü saniye. Şimdi biz burada yatay atış yaparken neye bakıyorduk? Şuradan düşme süresine. Biz buradan şu onu kapatıyorduk. Şuradan düşme süresi. Buradan düşme süresi ne kadar? bir saniye. bir saniyede ben serbest düşmeden kaç metre düşüyordum? beş metre düşüyordum. O zaman bizim maksimum yüksekliğimiz beş, menzilimiz yirmi. Bunların oranı neye eşit olacaktır? bir bölü dörde eşit olmuş olacaktır. Şekildeki gibi hızlarla cisimler gönderilmiş, eğik atış yaptırılmış. Yargılarından hangileri doğrudur diye ne yapmış sormuş. K ve L'nin maksimum yükseklikleri eşittir. Şimdi maksimum yükseklikler düşey hızlarımıza bağlı olacak. K'nın düşey hızı bu. Dikkat ederseniz L'nin düşey hızı da aynısı. O zaman bunların havada kalma süreleri ne olacaktır? Birbirine eşit. Dolayısıyla maksimum yükseklikleri de ne olacaktır? Birbirlerine eşit olmuş olacaktır. Şimdi ikinci öncüle bakalım ne diyor burada? L'nin maksimum yükseklikteki hızı. Şimdi maksimum yükseklikte bizim sadece yatay hızlarımız vardır. L'nin maksimum yükseklikteki hızı şudur. Yatay hızı. Düşey hızımız çünkü sıfır olacaktır. K'nınkinden büyüktür. K'nın maksimum yükseklikteki hızı şu olacaktır. Dolayısıyla ikinci öncül de doğrudur. Cevap Edirne gibi olmuş olacaktır. Evet, bu cisimleri şekildeki gibi vermiş, fırlatılmış. Bize neyi soruyor bunlar? Menzillerini karşılaştır diye ne yapıyor soruyor. Şimdi biz bunları ne yapalım? Kendimiz için buradaki her bir birimi on metre bölü saniye olarak alalım ve menzillerini bulmaya çalışalım. Şimdi ben V biri alıyorum. Her bir bölme böyle on dersem ben şu V birin şurası yatay bileşeni. Yatay bileşeni otuz, şu düşey bileşeni kaç olacaktır? on kadar olacaktır. Şimdi x biri bulmaya çalışıyorum. Menzil bir. Menzil neydi? Yatay hızla ne yapacaktık biz? Yatay hızla süreyi çarpacaktık. Şimdi yatay hızımız otuz. Şu V x'imiz kaç oldu? otuz. Uçma süresine nereden bakacaktık? Düşeyden bakacağız. Şimdi aşağıdan yukarıya onla bir cisim atıldı. Bir saniye yukarı, bir saniye aşağı düşecek. O zaman uçma süresi iki olacak. Dolayısıyla x bir eşittir buradan kaç metre olacakmış? altmış metre olacakmış. Şimdi aynı şekilde şurayı siliyorum. x ikiye bakacağım. Evet, ikincisinin bileşenlerini ayırırsam, şu ikiyi bileşenlerine ayırdığımda şöyle ve şöyle ne olmuş olacak? Şu şekilde olacak. Yani düşeyi yirmi, yatayı da kaç olmuş olacak? yirmi olacak. Şimdi x ikiye bakıyorum. Yatay hızım yirmi. Uçma süreme bakıyorum. Şu aşağıdan yukarı yirmi ile atıldığı için iki saniye yukarı iki saniye aşağıya düşecek. dört saniye. O zaman x iki eşittir ne kadar olacakmış? seksen metre. Şimdi x üçe bakacağım. x üç eşittir. Şuraları tekrar siliyorum. Evet, üçüncüsüne bakıyoruz.
Üçüncüsünün bileşenleri de şu. Yani düşeyde on, yirmi, otuz. Yatayda ne kadar hız bileşeni var? on kadar hız bileşeni var. Şimdi yatay hız on çarpı uçma süresi. Şimdi otuzda bir cismi aşağıdan yukarıya fırlattın. üç saniye yukarı çıkacak, üç saniye aşağıya inecek. Dolayısıyla altı. Burası da neye eşit olacak? altmış metreye eşit olmuş olacak. Dolayısıyla en büyük kim oldu? En büyük burada x iki oldu. x bir ile x üç birbirlerine ne olmuş oldular? Eşit olmuş oldular. Denizli gibi olacaktır. Sürtünmeden önemsiz ortalığında K'dan elli hızla atılan bir cismin L noktasına geçerkenki hızı otuz metre bölü saniyedir. L noktasının yerden yüksekliği ne kadardır denilmiş. Şimdi şunları bir bileşenlerine ayıralım. Şurası kırk olacaktır. Burası otuz olacaktır. Şimdi yatay hız hareket süresince hiç değişmez. Yani bunun yatay hızı otuz. Şurası otuz kök iki olduğuna göre düşey hızının da ne olması gerekiyor? otuz olması gerekiyor. Bu soru aslında güzel bir soru. Konuyu kavrama açısından güzel bir soru. Yani konuyu kavramaktan yine kastımız şu. Eğik atışın aslında birazcık aşağıdan yukarıya düşey atışmış gibi olduğunu ne yapmanız gerekiyor? Görmeniz gerekiyor. Şimdi bu soruda bana yatayla ilgili bir bilgi sormuyor. Yani şu aslında olay burada. kırkla bir cismi aşağıdan yukarıya fırlatmışım. Yani şunları ben hiç kullanmayacağım aslında. kırkla bir cismi aşağıdan yukarıya fırlatmışım. Şu kadarlık yüksekliğe çıkmış. Bu yüksekliğe buradan çıkmış. Daha sonra şuradan aşağıya inmiş. Şuradaki h yüksekliğini bizden ne yapıyor? İstiyor. Aslında olay şu. Bakın bunu direkt böyle ne olarak görürsün? Aşağıdan yukarı düşey atış görürsen. kırk metre bölü saniye hızla bunu fırlattım. Böyle yukarıya doğru çıktı. Çıktı, çıktı, çıktı. Geldi. Hız burada ne oldu? Aşağıya doğru otuz metre bölü saniye oldu. İşte bizden istediği yükseklik şuradaki h yüksekliğini ne yapıyor? İstiyor. Şimdi bunu, bunu biz aşağıdan yukarı düşey atışta anlatmıştık. Biz sorulara nasıl bakıyorduk? En kolay. Şuradan iki tane cismi ne yapıyorduk? Serbest düşmeye bırakıyorduk. Şimdi burası kırk metre bölü saniye olduğuna göre buradan bırakılan cisim buraya kaç saniyede gelecektir? dört saniyede. O zaman şu yükseklik ne kadar olacaktır? seksen metre. Şimdi şu hız otuz olduğuna göre buradan buraya cisim kaç saniyede gelmiştir? üç saniyede. Serbest düşmeden üç saniyede ben kaç metreden düşüyordum? kırk beş metreden. seksenden kırk beşi çıkartırsam o zaman şu yüksekliğe, yani buradaki h olarak gösterilen yüksekliğe kaç metre kalacaktır? otuz beş metre kalmış olacaktır. Eğik atılan bir cismin uçuş süresi altı saniyedir. Buna göre cisim atıldıktan kaç saniye sonra hız vektörü ile ivme vektörü arasındaki açı doksan derece olur demiş. Şimdi ivme vektörü daima nereye doğru? Aşağıya doğru G. doksan derece olmasını istiyorsam hız vektörünün böyle olmasını isterim. Hız vektörü burada nasıl olacak? Maksimum yüksekliğe çıktığımızda düşey hız olmayacak, sadece yatay hız olacak, bu şekilde olacak. Dolayısıyla bana şunu soruyor, istiyor aslında. Buradan eğik atılan cisim bu şekilde hareket etti. Uçuş süresi altı saniyedir diyor. Şurası üç saniye, şurası üç saniye. Şu tam tepede G ile V arasındaki açı kaç derece olacak? doksan derece olacak. Dolayısıyla cevap Bursa gibi olmuş olur.
Şimdi <clears throat> bir takım özelliklerimiz var. Bu konu birazcık özellikler üzerinden gidecek bir konu işin açıkçası. Ve sıfır hızı sabit kalmak şartıyla alfa eşittir kırk beş derece olursa menzil maksimum olur. Başka bir ifadeyle ben bir cismi en uzağa atmak istiyorsam kırk beş derecede ne yapmam gerekiyor? Atmam gerekiyor. kırk beş derecenin üstünde ve altında attığım derecelerde menzil ne yapacaktır? kırk beş dereceye göre azalmış olacaktır. Buna dikkat ediyoruz. Şurası daha önemli. Bu daha çok karşılaşılacak. Test kitaplarında daha çok karşılaşılan bir olaydır. Şimdi V sıfır hızı sabit kalmak şartıyla birbirini doksan dereceyi tamamlayan atışlarla biz cisimleri fırlattığımızda menzilleri eşit oluyor. Ne demek istiyoruz? Mesela şimdi ben bunu V hızıyla gönderdim. Şu açı diyelim ki kaç derece? otuz derece. Bunu ben V hızıyla gönderdim. Diyelim ki şu açı kaç derece? altmış derece. Eşit hızlarda atmışız. Açılar birbirine kaça tamamlıyor? doksan dereceyi tamamlıyor. Bunun menzili x bir, bunun menzili x iki olacaksa bu menziller ne olacakmış? Birbirine eşit olacakmış. Şöyle de V ile attım, V ile attım. Mesela burası otuz yedi derece olsa, burası elli üç derece olsa yine ne olacak? Menziller birbirine eşit olacak. Eşit hızlarla atıyoruz. Açılar birbirini doksan dereceye tamamlıyorsa menzillerin mutlaka ne olması gerekiyor? Birbirlerine eşit olması gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman cisimlerin yatayda aldığı yolların oranını istemiş bizden. K L'nin L M oranını istiyor. İlk dikkat edeceğim şey şu. Hızlar eşit mi? Evet. Bunlar birbirini doksan derece tamamlıyor mu? Evet. Bunların menzilleri ne olacaktır? Eşit. Dolayısıyla alınan yolların oranı ne olacaktır? Birbirlerine eşit olacaktır. K ve L topları ateşlendiğinde birbirini vuruyor diyor. Şimdi birbirini vuruyorsa bunların menzilleri nedir? Eşittir. Dikkat ediyoruz. Bunların açıları birbirini kaça tamamlıyor? doksana tamamlıyor. Öyleyse bunların hızlarının da ne olması gerekiyor? Birbirlerine eşit olması gerekiyor. Yani V iki hızının ne olması gerekiyor? kırk metre bölü saniye olması gerekiyor. Şimdi bu soru her test kitabında var olan basma kalıp sorudur. Şimdi V X'i ve V Y'yi verir. Bunların işte uçuş sürelerini, maksimum yüksekliklerini ve menzillerini ne yap der? Karşılaştır der. Şimdi ilk önce biz ne yapalım? Bunların uçuş süresini veya yerden yüksekliklerini, yani ne kadar yükseğe çıkabileceklerini ne yapalım? Karşılaştıralım. Bunun için neye bakmalıyız biz? Uçuş süreleri için düşey hızlara bakmalıyız. Şimdi X'in düşey hızı bu kadar. Y'nin düşey hızı şu kadar. Yani X'in düşey hızı daha büyük. X'in düşey hızı büyükse uçma süresi de havada çıkabileceği maksimum yükseklik de daha büyüktür. Yani X'in uçuş süresi Y'den büyüktür. X'in maksimum yüksekliği Y'den büyüktür. Şimdi aslında bu soru ikinci öncül için sorulan bir soru genelde. Şimdi buraya biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bakıyoruz. Bu hızla şu hız büyüklük olarak birbirlerine ne? Eşit. Şimdi ben bakıyorum acaba bunlar birbirini doksan dereceye tamamlamış olabilirler mi? Yani şuradaki açıyla şuradaki açının toplamı acaba doksan derece olabilir mi diyoruz.
Şimdi bir bakalım. Şimdi şurasına doksan derece diyelim. Mesela şurasına otuz, burasına altmış derece ben demek istiyorum. Yani burası tamam biliyorum otuz altmış değil ama böyle anlaşılması daha kolay olacağı için söylüyorum. Şimdi şu üçgene bakıyorsun, bir de şu üçgene bakıyorsun. Bu üçgenler nasıl oluyor? Eş üçgenler ne yapıyor? Olmuş oluyor. Yani şurası da kaç derece? otuz derece. Şurası da kaç derece gibi? altmış derece gibi. Şimdi baktığımızda X şu açıyla fırlatılmış. Bak dikkat et. Şurası otuz ise X'in fırlatılma açısı kaç derece olmuş? altmış. Y'nin fırlatılma açısı zaten şurası. Burası da kaç derece oldu? otuz. Yani bunların hızları eşit ve açılar altmış ve otuz olduğu için birbirini kaça tamamlıyorlar? doksana tamamlıyor. Yani bunların menzillerinin ne olması gerekiyor? Birbirlerine eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla bu soru için doğru cevap bir ve üç olacaktır. Şimdi şuraları yine ben siliyorum. Ya burası çok dediğim gibi çok klasik bir yapı olduğu için yani bu şekilde bir şey gördüğünüzde çok rahatlıkla menzillerinin birbirine eşit olduğunu ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Soruları çözerken sizin için ne yapacaktır? Birazcık daha hızlılık, daha pratiklik, daha da kolaylık ne yapacaktır? Olmuş olacaktır. Bakın şimdi burada sadece neyi sormuş? Menzillerini sormuş. Şimdi sen bu soruya baktığında şunları otomatik görebilirsen çok rahat sorunun çözümü senin için olacaktır. Şunlar az önceki gibi aynısı ve bunlar birbirini doksan dereceye tamamladığı için ne oluyordu? Bunların menzilleri eşit oluyordu. Burada bir basım hatası olmuş galiba. Şu K olacaktı. Şurası ne olacaktı? K olacaktı. Yani K ile M'nin menzilleri ne olacak? Şunların menzilleri birbirine eşit olacak. Şimdi L'ye baktığımızda L kırk beş dereceyle atılmış. Üstüne üstelik L'nin hızı diğerlerinden ne? Daha büyük. O zaman en büyük menzil kimde olacaktır? L'de. K ile M'nin menzilleri de ne olacaktır? Birbirlerine eşit olmuş olacaktır diyoruz. Evet, bu da bir yorum sorusu olmuş. Şimdi şekildeki gibi fırlatılmış bir cisim diyor. Çıkabileceği maksimum yükseklik H olmuş. Gidebileceği menzilde X kadar olmuş diyor. Alfa eşittir kaçla atılmış? Bu dikkat ediyoruz kırk beşle atılmış. Yani ben bunu kırk beşte atmışsam eğer şu V sıfır hızını değiştirmiyorsam bu gidebileceği maksimum uzaklığa ne yapmış? Gitmiş. Bizden diyor ki alfa açısı azaltılırsa mesela kırk beşe değil de şimdi şöyle V sıfır hızıyla otuz yedi dereceyle ben bunu fırlatsam mesela diyor. Aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Şimdi T azalır. T için neye bakacaktım ben? Düşey hızlara. Şimdi bu V sıfır ilk durumdaki bunun düşey hızı şurası. İkinci durumdaki düşey hızı nerede olacak? Şurada bir yerde olacak. Yani düşey hızımız azalmış olacak. Bizim bu açıyı azaltmakla düşey hızımızı azaltmış olacağız. Dolayısıyla T ne yapmış olacak? Azalmış olacak. Geliyoruz H'a. H azalır demiş. Şimdi benim düşey hızım azaldığı için, düşey hızım azaldığı için ne olmuş olacak? Maksimum çıkabileceği yüksekliklerde ne yapacak? Azalmış olacak.
X artar demiş. Şimdi ben kırk beş derecede bunu fırlattım. kırk beş derecede fırlattığımızda ne oluyordu? Maksimum yüksekliğe ne yapmış ve pardon maksimum uzaklığa ne yapmış oluyordu? Düşmüş oluyordu. Şimdi açıyı azaltsam da arttırsam da mutlaka ne olacak? X'ten daha küçük bir uzaklığa ne yapacaktır? Düşecektir. Çünkü kırk beş derecede en uzak uzaklığa, maksimum uzaklığa ne yapıyorduk? Cismi fırlatmış oluyorduk. Dolayısıyla üçüncü öncül ne olmuş oluyor? Yanlış olmuş oluyor. Cevap bir ve iki doğru olmuş olacak. Burada eğik atışın birinci kısmını tamamladık. İkinci kısmında görüşmek üzere.